Merhabalar arkadaşlar. Bugün ne çekiyoruz? Arçelik videosu çekiyoruz. Ve paketi şöyle çok güzel. Ben annemden de heyecanlıyım. Şöyle bir çelik renkte çıkacak. Çok güzel bence. Şöyle neler var neler. Bakın arkadaşlar, burada tanıtım var. 1,5 litre su tankı, yenilenen şık tasarım, paslanmaz çelik cezveler, dokunmatik kontrol paneli, tek seferde 6 fincan Türk kahvesi, indüksiyon teknolojisi ile közde pişmiş geleneksel Türk kahvesi lezzeti, Joksense teknoloji sayesinde her zaman bol köpüklü ve tam kıvamında Türk kahvesi lezzeti. Ve şurada su tankı var. Şurada cezvelerimiz var. Şurada da kontrol edeceğiz. Şimdi açıyoruz. Şöyle açayım. Bakın şöyle. Açıyorum. Açabilirsem açtım. Ve hop hop. Bizim ürünümüz burada. Burada da kahve kaşığı var. Arkadaşlar, ben bunu oyuncak olarak cebelere mama kaşığı yapardım. Almak isterdim. Ama bir sürü mama kaşığı var ya. O da annemin oluversin. <laughs> Tabii Türk kahvelerini de ben de içeceğim. Ay, ne kadar. Şimdi kaşığı bir yere çıkartayım arkadaşlar. Şurada dursun kaşık. Siyah bir kaşığımız var. Ay ne güzel. Arkadaşlar, anne şurayı çeker misin? Çok güzel bak, çelik falan. Ve ürünümüz burada. Çık bir çık çık çık. Hop, anne sen çıkar. Ben de fincanları çıkartayım. Şunu bir atalım. Gitti. Aa, mis gibi vallahi. Bunu da akşam ben anneme Türk kahvesi yaptırırım. Ay çok güzel görünüyor. Narin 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 açacağım. Şimdi arkadaşlar, çelik bir tane şey. Anne buraya açayım mı? Şöyle. Şöyle bir tane. Buraya bile korumalık yapmışlar arkadaşlar. Çok önemli bence. Çok güzel. At poşetleri gitsin be. Şöyle bir tane fişi var arkadaşlar. Buraya takacak. Şöyle.
Çıkartıyoruz arkadaşlar. Şöyle şöyle. Ama şimdi Türk kahvesi yapmayız. Çünkü sabah sabah daha yeni kahvaltı ettik. Sabah sabah Türk kahvesi bence güzel, hoş gitmez.
Ama sevenler de illaki vardır.
Yani anne. <coughs> Şuradan açmaya başladım. Allah'ım çok güzel olur inşallah. Hiçbir şey başına gelmez. Amin. Ay. Ay, ay. Narin narin açmam lazım seni. Hadi beni oyalandırma. Video çekiyorum arkadaşlarımla. Ay. Geliyor arkadaşlar. Geliyor. Ay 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 ay. Ay. Narin açacağım dedim senin yüzünden. Açamadım ya. Arkadaşlar bunu narin açamıyorsunuz maalesef. Hadi bismillah. Burayı bari narin açabileyim. Au. O ay gitti. Arkadaşlar bahsettiğim su tankı burada çıkabiliyor galiba bu. Aynen çıkıyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar en önemli kısım. Basayım mı? <laughs> Ama basabilirim. Şey ya. Oo arkadaşlar bakın şuralardan kahve falan gelecek ama kahveyi nereye koyacağız? Buna koyuyoruz.
Cezvenin içine, evet.
Bilmemiştim. Arkadaşlar burada bir mıknatısı var. Direkt koyduğum gibi gidiyor bakın. Çıkartması da çok zor. Küçük arkadaşlar için bence güvenli bir şey. Şöyle. Wow. Wow, renge bakın arkadaşlar. Tam benim sevdiğim renk. Şöyle bakın. Ay, cırt cırt. Arkadaşlar basmak istiyorum, basayım. Bakın bu küçük kahve, bu orta kahve, bu büyük kahve. Şurada dediğim gibi su tankı var. Açılıyor. Şöyle şuraya su dolduruyoruz arkadaşlar. Çıkarıp su dolduruyoruz. 6 adet kahve yapabiliyoruz arkadaşlar. <coughs> 6 adet. 3 buradan, 3 buradan, 6 tane. Ay, 6 nasıl oluyordu be? 6 tane adet kahve yapabiliyormuşuz. Eskiden közde yapılan şeyler hep döke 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 bir çok uğraş gerektiriyormuş. Ama artık teknolojiler bayağı bir arttı. Benim zamanıma neler olur bilmiyorum artık. Şimdi Bu üç tane şey herhalde. Şuradan bir tane alırız koyarız. Şuradan bir tane koyarız koyarız. Öyle bir şeyler. Arkadaşlar bakın hemen gidiyor geri. Şöyle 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 koyarız. Başka bir videomuzda da şey yaparız anne, değil mi? Koyarız, nasıl köpük köpük olduğunu gösteririz.
Evet.
<coughs>
Sen pişirirsin belki kahveyi.
Evet. Ben pişireceğim. Arkadaşlar bahsetmeyi unuttum. Bugün Canan elbisemle geldim. En sevdiğim Kral Şakir karakterlerinden biridir Canan. Kızlar için de öneriyorum Canan kıyafetlerini. Benim bir sürü Şakir kıyafetlerim var. Arkadaşlar ben bunu mama kabı yapmayı çok isterdim. Cüce Bella ama neyse. Bir sürü var ya. Ben o başka bir videomuzda da onu çekeceğim yine. Ne kadar çok bebeğim olduğunu, Cüce Bella'yı tanıtma videosu falan bir sürü video gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar burada niye çarpı olduğunu yorumlara yazar mısınız? Ya da anne sen söyle.
Dijital teknoloji olduğu için.
Teknolojiler nasıl artmış, artmış, artmış.
Belki daha çok özelliğini bilenler yorumda belirtir.
Arkadaşlar yoruma yazmayı unutmayın. Şimdi <laughs> ben ilk de hiç bilmezken su tankına buradan su şöyle şöyle koyulacak sanıyordum ilk başta galiba. Yani ama öyle değilmiş. Bundan kahve koyuyormuşuz arkadaşlar. Arçelik bizim markamız. <laughs> Arkadaşlar burada tanıtım kartları var. Ama biz bildiğimizden tanıtım kartlarına bakmadık. Ve siz tanımanız için yaptık bu videoyu da zaten. Tanıtım kartlarına bakmaya gerek yok bence. Hemen şunları kapatın. Ama bence çok güzel değil mi arkadaşlar? Şurada ne yazıyor? El yazısı bir şey. Boş ver.
Telve.
Telve. Neyse, boş ver. Siyah. Bunun siyahı da vardı arkadaşlar. Galiba grisi de vardı. İsteyenler gri de alabilir, siyah da alabilir. Bence siyahı ve grisi de güzel olur. Arkadaşlar şimdi başka bir zaman çekince kesinlikle o videoyu görün. Çünkü ben başka bir videolarda çok güzel köpük köpük olduğunu görüyordum. Bence o videomuzu izleyin. Çünkü köpük köpük kahveleri görmek benim için çok güzel. Ağzımı sulandırıyor. Arkadaşlar bu videomuz da burada bitti. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.